Novak yaptığı açıklamada, "Çalışmalarıma devam ediyorum. Yavaş yavaş ilk on bire doğru gidiyorum. Bulduğum fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğim" diyen Fenerbahçe Türkiye'nin en önemli kulüplerinden biri. Burada baskı çok büyük. Fenerbahçe'de kupa ve şampiyonluk dışında başka bir mücadeleye izin verilmez ifadelerini kullandı. dört Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu olan Caner Erkin, otuz ikinci yaş günü için sosyal medya hesabından anlamlı bir çağrı yaptı. Milli futbolcu, "Doğum günümde kanser hastası çocuklara umut ışığı olmak istiyorum. Sosyal bağış platformu üzerinden doğum günü kampanyamı açtım. Çocuklarımızı gülümsetebilmek için bağışlarınızı bekliyorum" ifadelerini kullandı. Fatih Karagümrük maçının hazırlıklarına devam edildi. Samandıra Can Bartu tesislerindeki antrenmanda oyuncular basına açık istasyon alanında kondisyon çalışması gerçekleştirdi. Daha sonra ise taktik çalışma yapıldığı öğrenildi. Erol Bulut antrenmanda Gökhan Gönül ile bir süre görüştü. Gözden çıkarılan Nabil Dirar dünkü antrenmanda yer almadı. Faslı oyuncunun sakat olduğu ifade edildi. Takım bulması halinde Dirar'la yollar hemen ayrılacak. Öte yandan antrenmanı geçtiğimiz günlerde futbola veda ettiğini açıklayan Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Selçuk Şahin de kenardan takip etti. Fenerbahçe'de futbolcular ve teknik heyete yapılan koronavirüs testlerinin sonucu negatif çıktı. Kulüpten yapılan açıklamada Samandıra Can Bartu tesislerinde tüm takımımıza, teknik heyetimize ve idari çalışanlarımıza uygulanan Covid on dokuz testlerinin tamamı negatif sonuçlanmıştır ifadeleri kullanıldı.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.